Herkese merhaba. Bu videoda Netflix'te izleyici profilini nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Netflix'i açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra silmek istediğimiz izleyici profili dışında bir profile giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ altta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan ekranda üst tarafta bulunan profil adına tıklıyoruz. Profili silmek için profil yönetimi seçeneğine tıklıyoruz. Silmek istediğimiz profili seçiyoruz. Ekranın alt tarafında bulunan profili sil butonuna dokunuyoruz. Son olarak uyarı penceresinde profili sil butonuna dokunuyoruz. Bu sayede seçtiğimiz izleyici profilini silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.